Evet, öne doğru aldık. Öne doğru. Evet, boş aldı. Bitince 10 tane yana. 10 sağ, 10 sol. Sadece kalça. 15 sağ, 15 sol. Buraya kadar gel. Burada kal. Öne doğru at, at, gel, at, at, gel. Gel, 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 gel. Evet, gösteriyorum hareketi.
En başta isterseniz Fenerbahçe maçından önce ben değerli hakemimiz Halil Umut Meler'e çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Onu inşallah en kısa sürede hem ligimizde hem Avrupa'da üst düzey seviyede maç yönetirken tekrar görmek en büyük arzumuz olur. Kendisine, ailesine geçmiş olsun dileklerimi bir kez daha iletiyorum. Evet, önümüzde Fenerbahçe maçı malumunuz. Fenerbahçe takımı ilk olarak onları Avrupa Konferans Ligi'nde başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Grubu lider olarak tamamladılar. Umarım bundan sonraki turlarda da alacakları iyi neticelerle bizleri de mutlu edeceklerini düşünüyorum. Baktığımızda Fenerbahçe birçok konuda ligin lideri olan bir takım. Ligin en çok gol atan takımı, belki kaybettiğinde en kısa sürede topu kazanan, en çok şut çeken rakip kaleye, birçok istatistikte lider götüren bir takım. Hem oyun gücü hem oyuncu gücü olan bir takım. Bunların hepsinin farkındayız ama biz de şu ana kadar özellikle kendi evimizde oynadığımız maçlarda iyi bir grafik çizdik. Bizim amacımız gene hazırlanabildiğimiz en iyi şekilde hazırlayıp kendi uygulamak istediğimiz oyunu sahaya yansıtabilmek ve arzu ettiğimiz neticeyi almak olacak. Umarım bunu da kendi evimizde taraftarımızın desteğiyle beraber kurguladığımız oyunu sahaya en iyi yansıtarak arzu ettiğimiz neticeyi almaya çalışacağımızı düşünüyorum.
Evet, söylediğiniz gibi zorlu bir maç bizi bekliyor. Fenerbahçe bu ligin belki de en iyi futbolunu oynayan takımlardan biri. Ama bizim de iyi bir gidişatımız var. Özgüvenimiz yerinde. Bunu sürdürmek istiyoruz. Kendi sahamızda, kendi seyircimiz önünde iyi bir futbol sergileyerek iyi gidişatımızı devam ettirmek istiyoruz. Hedefimiz bu. Çalışmalarımız bu yönde. Her şey gayet güzel gidiyor. Devre arasında iki maç kaldı. Alabildiğimiz kadar puan alıp devre arasına öyle girmek istiyoruz. Hedefimiz bu yönde.
On est prêt à jouer contre Fener. On sait que Fenerbahçe est une très grosse équipe. Ils sont devant nous, sont premier ex aequo avec Galatasaray. On sait qu'ils ont une très grosse attaque. On sait qu'ils prennent un peu plus de buts que Gala. Mais nous, en ce moment, on est en très très bonne forme. On est sur une très très bonne dynamique. Et on sait que ça va donner un très gros match.
Çok zorlu bir müsabaka olacak, zor bir maç olacak. Karşımızda çok büyük bir takım var. Ligin liderleriler Galatasaray'ın önünde. Hücum anlamında da oldukça iyi bir takım. Savunma anlamında Galatasaray'dan biraz daha fazla gol yemiş durumdalar. Ama her halükarda çok kuvvetli bir takım. Ama biz maça hazırız. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız.